Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Barış, huzur, sağlık, mutluluk içinde yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Evde kalın, sağlıkla kalın Türkiye. Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk'e saygı, sevgi ve minnetle.